Bir dakika, bu elmayı yemeyeyim. Daha iyi bir fikrim var. Şunları elmaya saplıyorum. Şimdi de ön dişlerimi boyuyorum. Şimdi şakaya başlama zamanı. Ah ağzım! Bak elma bana ne yaptı? Ay dişleri sökülmüş. Ah evet dişlerim. Şaka şaka kandırdım. Of ne gıcıksın, yüreğime indirdin. Evet, sosisli yeme zamanı. Bir dakika, bir şey eksik. Evet ya, soslar eksik, hemen alayım. Oo şuna bak, bir sosisli. Evet harika görünüyor. Biraz yesem sorun olmaz herhalde. Neyse buldum, ketçap da amma arkaya gitmiş. <gasps> Sosislimi mi yedi o? Ona dersini vermeliyim. Karbonat ketçapla birleşince harikalar yaratır. Pekala karbonat, doğruca ketçap şişesine gidiyorsun. Şimdi kapağını kapatıp çalkalıyorum. İyice karışmalı. Güzel. Hey bak, sosislin için biraz ketçap. Aa, harika, teşekkürler. Oh, müthiş olacak. Ketçabı açmak üzere. Aa, ne? Ketçap patladı. <laughs> Düşündüğümden çok daha iyi oldu. Kevin, gıcık seni. Evet. Oo, hala açım ama neyse başka bir şey bulayım. Ah, ben nasıl temizleneceğim? Hey Kevin, gelsene buraya. Bizim için birkaç meydan okuma hazırladım. Acı biberler, fare kapanında peynir, çiğ brokoli ve kaktüs. Kimin başlayacağını belirlemek için taş, kağıt, makas oynayalım. Makas kağıdı keser, ben kazandım. Pekala Kevin, sen biberleri alıyorsun. Aa, keşke brokoli alsaydım. Ama ben kazandığım için kimin ne alacağını ben seçiyorum. Biberleri seçtim. Oh, anlaşılan fena yanacağım. İşte başlıyorum. Oh, bu çok acı. İçecek bir şey lazım. Su, evet. Bana o sütü ver. Süt iyi geldi. Şimdi çok daha iyiyim. Pekala, devam. Bu sefer ben kazanacağım.
Evet, makas yine kağıdı yeniyor. Bakalım hele, bence fare kapanındaki peyniri almalısın. Öf, iyi, buna mecburum ama kapana yakalanmak istemiyorum. Bunu başarabilirim. Kesinlikle bir fareden daha akıllıyım. Hey, bir fikrim var. Hey anne! Tamam, çabuk, hazır aklı başka yerdeyken. Son zamanlarda bana çok fazla şaka yaptı. Şimdi bunları ödemeli. Aa! Dilin! Aa, imdat, yardım edin! Sıkı dur, çekmeyi deneyeceğim. Ay! Dilin koptu. Oh. Kevin, Kevin şakaydı. Şaka yaptım. Dilim yerinde. Ya hiç komik değildi. Azıcık bile. Görüşürüz. Hey, dur bakalım orada. Buradan geçmek istiyorsan şeker vergisi ödemelisin. Evet, şunu alayım. Bu işime yarar. Geçebilirsin. Hey, bu iyiymiş ha. Öf, kapıyı tutmuş. Onu geçmenin bir yolu olmalı. Ona verecek hiçbir şeyim de yok. Bir dakika, aslında bu olabilir. Maket bıçağıyla şu top sakızı ikiye bölüyorum. Şimdi şunu dikkatlice içine yerleştiriyorum. Harika. Şimdi üstüne öbür yarısını koyuyorum. Mükemmel. Şimdi şaşırmaya hazır olsun bakalım. Sakin ol, doğal davran. Dur bakalım, şeker vergisi zamanı, bakalım sende neler varmış. Peki, başka çarem yoksa bende bu var. Oo, demek bunu benden saklayacağını sandın. Oo, o artık benim. Pekala, gir bakalım. Oo, sakız bayağı iyiymiş. <laughs> Oh, aman tanrım Kevin, çok komik görünüyorsun. <laughs> Sanki kömür çiğnemişsin gibi görünüyorsun. Çok saçma. Turşu mükemmel bir atıştırmalık. Evet, bayağı sıkı bir antrenman yaptım. Sence bu nasıl? Müthiş değil mi? Ha, evet, aman. Evet, devasa biceps kasları yapacağım. Öf, iyice saçmalamaya başladı. Sen sadece turşu mu yiyorsun? Çok tuhaf, çok garipsin. Atıştırmalık olarak turşu yemenin nesi tuhaf? Neden bahsettiğini bile bilmiyor. Bir dakika. Ona bunu öğretmenin yolunu biliyorum sanırım. Şu kapağı alıp üstüne biraz tutkal sürüyorum. İyice çepeçevre sürüyorum. Aynen böyle. Şimdi de kapağı turşu kavanozuna tekrar kapatıyorum. Evet, aynen düşündüğüm gibi iyice yapıştı.
<laughs> Kevin, bana yardım eder misin? Ne oldu? Hangi konuda yardım istiyorsun? Bu turşu kavanozunu açmak için fazla güçsüzüm. Ver bakalım, ben açabilirim. Sadece biraz daha güçlü çevirmeliyim. Hadi kaslarım, beni yarı yolda bırakmayın. Bir saniye, bu lastik eldiven daha iyi tutmamı sağlayacak. Seni yeneceğim turşu kavanozu. Seni yeneceğim dedim. Pekala, dur. Daha iyi bir fikrim var. İngiliz anahtarını kullanayım, bu kavanozu açar. Tamam, dur. Ver şu kavanozu geri. Cidden biceps kaslarım yanıyor. Hey, sanırım kavanozu ben açabilirim. Evet, tek seferde açtım. <laughs> Benim gidip biraz egzersiz yapmam lazım. Yardımınız için teşekkürler turşular. Bye bye Kevin. Bugüne kadar birine yaptığın en iyi şaka hangisiydi? Bize yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.